Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hangi itemleri alıp hangi itemleri almayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi hangi itemleri al alacaksınız, hangi itemleri almayacaksınız, e, onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, geçelim direkt videomuza. E, şimdi arkadaşlar şöyle iki bin yirmi dört New Give New Year's Gift, bunu alın arkadaşlar. Sabah baktığımda iki nokta üç gibi bir şey de altı yüz K falan artmış. Titan Gift alın arkadaşlar. Ee, ben sabah e, saat on on bir gibi falan e, saat hak, e, hakikaten on on bir gibi miydi on? on on bir gibi falan e, bunlar yedi nokta dokuz ya da yedi nokta sekiz gibi bir şeydi. Bunu alın arkadaşlar. Bunun değeri bir milyon falan artmış. E, Clan Voucher üç yüz K falan artmış. Artmamış, düşmüş Charmstone. Bazıları düşmüş. Bu artmış, iki yüz elli K falandı. Bu ondan sonra şey arttı arkadaşlar. Golden Shovel arttı üç yüz K. Bunlar artmamış, düşmüş, bu düşmüş. Pinatalar arkadaşlar sakın almayın. Ee, bunlar bayağı düşmeye devam ediyor hala. Şimdi egg'lere geçelim. Egg'lerden alacağınız bunları sakın almayın. Şu gördüğünüz şu kısmı almayın sakın arkadaşlar. Şu kısım. Ve şunu almayın, şunu almayın. Şu ikisini alabilirsiniz. Yani dokuz on milyon gibi bir şey varsa elmas. Bunu almayın. Bu zaten bir milyon falan artmış. Eskiden alanlar şu an yirmi milyona falan satıyor. Ee, bunu alın arkadaşlar. Bu bir önceki egg'di. Yani artar. Bu da iki önceki egg'di. Bu da yine artar. Ee, başka bunu almayın. Bunu almayın. Bunu almayın. Ondan sonra bunu almayın. Bunu almayın. Ben de biraz internet geç gözüküyor ama neyse. yüz otuz sekiz milyon mu? yüz otuz sekiz milyon, ben beş altı tane huge alırım. Ee, bu sekiz milyon. Arkadaşlar bir de bu sabah yedi nokta yirmi sekiz milyondu. Bunu sabah e, alanlar şu an bir milyon gibi bir şey kârda. Bu e, artacak. Ben bundan iki tane aldım. Arkadaşlar bundan almanız Almayın arkadaşlar. Bu da on iki milyon. Bunu alacağınızda bundan alın. dört milyonunuz cepte kalsın arkadaşlar. Ondan sonra egg'ler de bitti. Bu zaten almayın. Charm'larda e, Overlord almayın. Ama Titan Huge falan slotlarınızı iki arttırmak için alabilirsiniz. E, huge yani kırk e, damage, e, yirmi earn, e, sekiz milyon mu? Bu da bayağı artmış. Glittering e, almayın. Alacaksanız yedi yüz sekiz yüz K'lardan alın arkadaşlar. Kitaplardan Chest Mimic almayın. Diamond Chest Mimic almayın. Fireworks e, bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu Lucky Block spamlıyordu. Bunu biliyorum. Bu büyük comment spamlıyordu. Bunu alın. Alabilirsiniz. Bunu alın. Buna, bunu da bilmiyorum. Ee, ondan sonra Magic e, Orb almayın. Super Landing, Huge Hunter, Shiny Hunter falan alabilirsiniz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bootla, e, boards, e, hoverboardlardan e, Banana Hoverboard iki nokta sabah iki nokta üçtü, şimdi iki nokta on iki olmuş. Bayağı düşmüş. Almayın. U F O falan diyorlardı arkadaşlar. Bu on dokuzdu. Sa-, e, yirmi milyon gibi bir şey olmuş arkadaşlar. E, itemlerde e, iki bin yirmi dört gift e, a-, söylemiştik. Pinata almayın arkadaşlar. Ondan sonra Huge'lere geçelim. Huge Happy Rock, şuraya Happy yazmışız. Huge Happy Rock'ları alabilirsiniz arkadaşlar. yirmi milyon olmuş. on yedi idi dün. Ondan sonra Huge Cupcake alabilirsiniz. Şöyle yirmi bir milyon. Bu sabah yirmi milyondu arkadaşlar. E, videomuz böyle olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, yarınki video Pet Simulator yine doksan dokuz olur. Ya da e, başka oyunlar çekebilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.